Öyle karanlık bir ülke ki bir işçi sabahın köründe işine giderken dört kişi tarafından gözleri bağlanıp elektroşok verilerek araca bindiriliyor, kafasına çuval geçirilerek kaçırılıyor ve günlerce kendisinden haber alınamıyor. Aile polise şikayete gidiyor, aldığı cevap muhtemelen terörle mücadele almıştır, birkaç güne bırakılır oluyor. Öyle olsa bir yerlerde kaydı olur ama yok. Neyse ki insan hakları örgütlerinin çabasıyla kamuoyu sahip çıkıyor ve Gökhan Güneş altı gün sonra yine gözleri kapalı olarak Başakşehir'de yola bırakılıyor. Basın toplantısında anlattıkları dehşet verici. Sistematik işkence, elektrik verme, çıplak kaba dayak, soğuk suyla ıslatılarak şiddet, mezar dedikleri tabutlukta kelepçeli tutma, muhbirlik teklifi, tecavüz tehdidi. Neden bunlar? Gökhan çalıştığı şantiyelerde inşaat işçilerinin köle gibi çalıştırılmasına, ücret gaspına, böcekli yemeklere karşı çıkmış. Ezilenlerin sıkıntılarına çığlık olmak isteyenleri susturmaya çalışıyorlar, diyor. Sorguda işkencecileri sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun diye sormuş. Gökhan istihbarat mı deyince biz görünmeyenleriz demişler. Oysa biz çok gördük onları. bin dokuz yüz yetmiş birde Ziverbey Köşkü'ndeydiler. bin dokuz yüz seksende Marmara Köşkü'nde. doksanlı yıllar boyunca Kürt illerinde. Adları kah kontrgerilla oldu, kah JİTEM ama yöntemleri hemen hiç değişmedi. Aynı fütursuzluk, aynı acımasızlık, aynı hukuksuzluk. Hep devletin korkunç yüzü olarak kaldılar. Sadece Gökhan gibi sosyalistler de değil kaçırılanlar. Bakın eski başbakanlık raportörü, K H K ile ihraç edilen hukukçu Hüseyin Galip Küçüközyiğit de yirmi dokuz Aralık'tan beri kayıp. O da benzer şekilde Ankara Maltepe'deki ofisinin önünden kaçırıldı. Belli ki iktidar yarattığı hukuksuz polis devletinin sunduğu imkanlarla da yetinmiyor, korkusunu bastırmak, isyanı yatıştırmak için kontrgerilla taktiklerinden medet umuyor. Bize düşen görüşü, görevi, inancı ne olursa olsun görünmeyenlerin zulmüne uğrayan herkesin hakkını savunmaktır. Ta ki görünmeyenler görünür hale gelip yaptıklarının hesabını verene kadar.